Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle pazar günü kahvaltınızda keyifle yiyeceğiniz simitli yumurtalı bir tarif paylaşacağım. Bunun için ihtiyacınız olan iki kişi için bir tane simit, içine koymak için beyaz peynir, kaşar taze veya eski, yumurta ve taze soğan. Öncelikle kaşarlarımı doğrayarak başlayacağım. Sonra peynirlerimi doğrayacağım. Sonrasında simidimizi kesip tavaya alacağız. Peynirlerimi bir kaba aldım. İki hepsini beraber bir iç içe koyacağım. Soğanımı doğrayarak devam ediyorum. Taze soğan koyacağım. Çok koymayacağım, bir miktar. Sadece renk katsın diye. Biraz arka kısmından, birazcık da yeşil kısmından küçük küçük doğruyorum. Bu kadarı bir simit için yeterli olacaktır. Şimdi simidimizi keselim. Simidimi ortadan ikiye bölüyorum. İki kişi için çünkü bir simit yeterli olacak. Bu şekilde simidimi ayırdım. Simidimin iç tarafı alta gelecek şekilde tavama yerleştireceğim. Sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, simidimi alt tarafı, iç tarafı alta gelecek şekilde tavama yerleştiriyorum. Bir parça tereyağı koyacağım tam ortasına. Bu kadar tereyağı yeterli olacak. İçine koydum. Tavamın altını yakıyorum. Tavam ısınana kadar bir parça. Şimdi yağımın tam erimesini beklemeden tavamın altını en kısa alıyorum. Yumurtamı kıracağım ama yumurtamın sarısıyla beyazını ayıracağım. Sarısını sonradan ekleyeceğim. Çünkü sarısı birazcık daha yumuşak ve akışkan kalsın istiyorum ama beyazı tam pişsin istiyorum. Şöyle sarısını ayırıyorum. Sadece beyazını koydum içine. Sarısını ayrı bir kaba aldım. Sarısını sonra kullanacağım. Şimdi bu noktada içine kaşarımı, beyaz peynirimi, kaşarımdan birazcık daha alayım. Koyuyorum. Yeşilliğimden bir parça koyuyorum.
Ve kısık ateşte yumurtam pişip kaşarlarım eriyene kadar üstünü kapatıyorum. Bakalım yumurtamız ne alemde. Bakıyorum, evet. Peynirlerim, kaşarlarım erimeye başlamış. Yumurtamın beyazı pişmiş. Bu noktada ilk önce çok az tuz, sonra yumurtamın sarısını üstüne koyuyorum. Bir miktar da sarısının üzerine tuz atıyorum. Sarısı tuzsuz olmasın diye. Ve tekrar tamamen pişene kadar, kaşarlar eriyene kadar sarısı da yumuşak kalacak şekilde kapağı kapatıyorum. Evet, bakalım ne alemde. Evet, sarısı hala yumuşak. Şöyle bakalım. Evet, bu noktada servis edebiliriz. Şöyle yapacağım. Servis tabağımı alıyorum. Direkt olarak içerisine. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Yumurtasını daha çok pişirmek istiyorsanız sarısıyla beraber kırabilirsiniz. Hatta ters çevirerek de üst tarafını da tamamen kızartabilirsiniz. Tercih olarak. Afiyet olsun.